Evet çocuklar, bu maç bizim için çok önemli. Şu lafları da her maçtan önce söylettirmeseniz olmaz. Her maç önemli. Önemsiz olsa niye oynayalım? Neyse. Selim ilk beşte başlayacağız.
Selim'in ilk beşe çıkmasına bozuldun değil mi Toygar abi?
Ya Allah aşkına sus be.
Hayır Naci. Buzdolabına koymayı unutmuşsun, ondan bozuldum.
Hadi ayır şunları. Hadi Toygar'ın yediği var. Ama senden Naci'nin yok. Cenk Bey ve Murat Bey henüz teşrif etmediler. Bu saatten sonra da etmesinler zaten.
Koçum kolay gelsin.
Hoş geldiniz müdür bey.
Beyler başarılar. Maçtan sonra görüşürüz inşallah. Hadi aslanlarım benim hadi.
Maçı seyretmeyecek misiniz müdür bey?
Yok bir işim var benim.
Müdür bey, tahmin ettiğim yere mi gidiyorsunuz?
Tabii koçum bildiğin gibi gizli operasyon aman.
Tamam. Tamam arkadaşlar. Rakip takım bizden iyi değil ama hızlı. Bu yüzden ihtiyacımız olan ne? Sürat.
Koç. Murat geliyor.
Kusura bakma koç, neden geç kaldığımı ben de anlamadım.
Murat, oğlum iyi misin?
İyiyim koç.
Aç top bir turnike at bakalım.
Sen nasıl istersen koç.
Oo. <laughs> Meleğim, sen Selim'i hızlandıracakken bu zavallıyı müthiş yavaşlatmışsın. Şu hale bak, maymuna dönmüş zavallı. Bak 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 bak, nasıl kuğu gibi süzülüyor.
Ya tamam. Ya bir hata ettim ama ne olur Murat'ı eski haline döndürelim. Ya da dur ben döndüreyim. Ver.
Bırak bırak. Çok özel bir sihir hazırladım yavrum. Şimdi sana 2 dakikada ezberletemem. Bekle ve gör.
Tamam.
<laughs> Aç bakayım şöyle. Oh, yarası iyiydi be.
Hocam,
Ne hocası oğlum?
edebiyat hocası aynı zamanda okulumuzun müdürü.
Müdür bey, çok akıllıca. Demek karakolda tanınmamak için kılık değiştirdiniz. Yalnız saçlarda bıyık da şahane olmuş ya.
Ne diyorsun kardeşim sen?
Hadi müdür bey, nerede olsa tanırım ben sizi. Onca yıllık hukukumuz var.
Tanırsın demek.
Tanırım tabii.
Kimim ben?
Müdür Dilaver.
Ayşegül, senin bu Ferit enişten cidden müdür Dilaver'e çok benziyor. Bak şimdi fark ettim. Yoksa ikisi aynı kişi mi? Ayşegül, bak doğru söyle.
Maçı seyretmeye karar verdiniz anlaşılan.
Ben bir şey soracağım sana birader. Bu senin Dilaver dediğin maç seyreder mi?
Hiç kaçırmaz.
O zaman ben de seyrederim. <laughs> Eğer bu Dilaver bu Dilaverse asıl maç şimdi başlıyor demektir. <laughs>
Bir derdim bitmeden öbürü başlıyor.